Ankara Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birlik Başkanı'na, Ankara Valisi'ne ben huzurlarınızda bütün esnafım adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten Malatya'nın acısını paylaştı. Esnafımızın acısını paylaştı. Esnafı ticarete ayak kaldırmadan Malatya'ya kaldıramazsınız. Bugünkü Türkiye Esnaf Sanatkar Camiası'nın bir Ankara odasının ve diğer illerdeki esnaf teşkilatında karınca karınca el atması bir nebze olsun buradaki esnafa güç verdiniz, etanet verdiniz, esnafın ayak kalması için mücadele verdiniz. Ben tekrar esnafın adına sıraya çok teşekkür ederim. En önemli kuralı yardımlaşma, dayanışma, esnaf dayanışması. Biz de Ankara esnaf adına buraya böyle bir e, Malatya'daki esnaflarımıza destek olalım diye bir çarşı yapma fikri oluştu. Sayın Valimiz bize bu konuyu iletti. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'yla da görüştük. Ve gönüllü biz bu işe girdik. İyi ki de girmişiz. Aşağı yukarı yüz dükkan bitmek üzere. Bir 50 dükkan daha çıktı. Tamam. Onu da yapacağız artık. Dönüş yok. Allah' Yani olsun. elimizden Çocuğunu gelen elimizden gelen her şeyi yapacağız. Yaralarımızı biz baştan ne dedik? Yaralarımızı birlikte saracağız. Biz bugün sizlerin yanında devletimizin esnafımızın yanında olmayacağız da ne zaman olacağız? Bugün inceledik baktık. Gerçekten güzel olmuş. Yani kalıcı olacak burası. Biz başlarken geçici diye başlandı ama e, gerek zemin olsun gerek işte alemin doğramalar olsun gerek çarşının görünüşü üst tarafı her yeri dört dört tıkladı. Sağlam bir yapı oldu. Bugün Ankara Esnaf Odaları Birliği Başkanımızın destekleriyle yine Kıraat de Kalkınma Ajansımızın daha alt yapısını tamamlayarak aşamasına geldi. Ankara Esraflar Şarjısı'nda evet. bir aradayız. İnşallah e, bir 10 gün içerisinde 150 dükkanı bitirip esnaflarımıza teslim edeceğiz. Gerçekten bu bir dayanışma örneği olan esnaflarımıza dayanışma sonucu ortaya çıkan önemli, kalıcı, güzel, konforlu alanlar. Burası eski adıyla Rus Pazarı olan yer. Yeni adıyla Ankara Esnaf Şarjısı. Canlı, Malatya'nın deprem sonrasındaki esnaflarına önemli merkezler önemli bir cazibe merkezi olacak. Biz dükkanla başlamıştık. İnşallah 50 dükkan sözü de verir. Biz de altyapısını yapacağız.